Elhamdülillah. Ha ya oldu, toy dendi. Çiğimizin içi şey yiyip, hava yiyip, oturmuz. Ama o, Mağribistan'ın ki Bir gündüz vakti bu kadar hiç kim yok, akşamında adamla tuşup gidiyordu. Hem kahveli okşar. Oh birisi Mağribistan'ın, birisi Türkiye'nin de koydu, hem oh birisi Bir kırdın mı, bir, bir kişilik, bir kahvenin en azını 6 dolar. 10 dolar, 15 dolar kişilik.

Meyad at var ki atın heykeli. Atın heykeli var ki. Bana.